Bugün ilk durağımız Ostuni. Gerçi kamp alanına gidene kadar başka durağımız olabilecek mi bilmiyorum. Şu an Ostuni'deyiz. Arabamızı tarihi merkez dışında üst tarafta şehrin olduğu kısma bıraktık. İtalya'da parkla ilgili çok fazla sorun yaşamıyoruz açıkçası. Şunu takip etmek gerekiyor. Beyaz çizgiler ücretsiz park alanları, mavi çizgiler ücretli park alanları, sarı çizgiler de İtalyanların kendi arabalarını, İtalyan plaka arabaları bıraktıkları park alanları. Bunlara dikkat ettiğiniz sürece problem yok ki biz de her defasında zaten ücretsiz park alanı bir şekilde buluyoruz. Şimdi Ostuni'ye geldik. Muhteşem bir manzara var buradan. Tarihi merkeze doğru yürüyeceğiz. Buranın tadını çıkaracağız. Hadi bakalım. Ostuni'nin ana meydanı Piazza Libertà, yani Özgürlük Meydanı'ndayız. Şimdi ara sokaklara doğru dalıyoruz. Hello. Thank you. No, not now. Burada fiyatlar yüksek. Bir margarita 10 euro. İtalya için çok yüksek bir fiyat. Şu ana kadar İtalya'da ortalama bir margaritayı 6 euroya yedik.
Hatta 3,5 liraya.
3,5 euroya bile vardı hatta, evet. Şu sokağın güzelliğine bakar mısınız? Ostuni Città Bianca, yani beyaz şehir olarak biliniyor. Bu küçük şehir tamamen böyle Bodrum'daki gibi, Yunan adalarındaki gibi beyaz binalarla dolu. Santa Maria Katedrali'nin ve Scopa Art'ın olduğu meydandayız.
Bu arada Ostuni şimdiye kadar gördüğümüz turistlerin en fazla yoğun olduğu yer. Turistlere taksi olarak hizmet veriyor bu küçük araçlarda. Çok tatlı görünüyorlar ama çok ses yapıyorlar. <laughs> Bir de şu şeye bakar mısın arkasındaki egzoza? Şimdi gerçi durdu ama. Hadi kiliseyi bir gezelim, katedrale. Katedral Santa Maria 1437 ve 1495 yılları arasında inşa edilmiş bir yapı.
Sì, ma allora questo qua che si devono subito liberare pure perché
Ostuni Locorotondo arasında yolun güzelliğine doyamadık gerçekten. İnanılmaz manzaralar eşliğinde geldik. Şimdi Locorotondo'dayız. Henüz daha tarihi merkezine girmedik. Şu anda şu gördüğünüz evlerde insanlar yaşıyor. Bence çok tatlı, çok güzel yerler. Bakalım şimdi tarihi merkeze doğru çıkacağız. Locorotondo Latince'de loco yer anlamına geliyor. Rotondo da yuvarlak, yani yuvarlak şehir anlamına ve oldukça yüksek bir rakımda konumlandırılmış bir şehir. Şimdi görmek için sabırsızlanıyoruz. Locorotondo'ya gelirseniz Via Olivia'yı bulun. Burası benim en sevdiğim sokak oldu.
Casa Madre di San Giorgio Martire. Hadi bakalım içeri girelim. Bu katedral şimdiye kadar gördüklerimden daha farklı, daha aydınlık renkler, sanki daha soft. Locorotondo'da, Alberobello'da Trulli evleriyle meşhur fakat Alberobello'da oraya gideceğiz, daha gitmedik ama evlerin çatıları kubbe şeklinde, huni şeklinde. Buradakilerse daha böyle V şeklinde çatılar. Bu sokak da çok güzelmiş bu arada. Orayı da görelim. Burayı gördükten sonra yemek yiyelim derken Ostuni'de ve Locorotondo'da bir türlü yemek yemeye fırsat ayıramadık. Biz de şimdi geldik, böyle aracımızın arkasında hemen bir şeyler atıştırdık. Şimdi kamp alanına doğru gidiyoruz. Kamp alanımız Alberobello yakınında. Kamp alanımız derken şimdi biz de ilk defa gideceğiz. Rezervasyonumuz yok. Ama yerle ilgili bir sıkıntı olduğunu düşünmüyorum. Çok yoğun sezonda değil. Bakalım gidince göreceğiz şimdi.
Ha, süper. Oldu herhalde. Tamam, sandalye vereyim. Keyif yapsın.
Artık pizza alalım. <laughs>
<laughs> Evet, pizza. Ben şimdi masayı açıyorum. Annen gidip pizza alsın.
Tamam, biri bana para versin lütfen. Kalan işleri gelince yaparız. Tut şöyle, birlikte yapalım.
Artık bu işleri de ben yapabiliyorum.
Evet ya. Yapamadığın iş kalmadı senin gerçekten. Şöyle ver. Ha, tamam. Çok iyi.
Yani artık bu maske işini de bana bırakabilirsiniz.
<laughs> Pizzalar geldi.
Uras pizza geldi hadi.
Pasaportlar da geldi. Ha, iki ayrı kutuymuş. Tamam, ben içecek bir şeyler alıyorum. Uras gel sen de. Yani.
Şimdiye kadar yediklerimiz arasında en iyisi değil.
En sonuncusu <laughs> bence.
<laughs> Evet.
Ama bu açlıkta hepsi gider.
Yolculuk üstü. En başarılı pizzayı nerede yedik?
Galiba Yunanistan'da.
Yunanistan'da, Selanik'te.
<laughs> Pizza Chris'te.
Kıbrıs'ta.
Dilim pizzaları inanılmazdı. Uras hadi.
İtalya'da henüz aynı başarılı pizza yemedik hakikaten.
Napoli'de artık.
Şeydeki fena değildi.
Gallipoli'deki de evet, o da iyiydi, güzeldi, gayet güzeldi.
Gallipoli'deki fena değildi. Güzeldi.
Ama o restoranda da iyi olsun <laughs> zaten yani.
Evet, oradaki beklentimiz zaten iyi, öyle olmasıydı.
Selamlar herkese. Kahvaltıyı hazırlamadan önce Alberobello'da konakladığımız bu harika kamp alanını gelin hep birlikte gezelim. Burası için butik bir kamp alanı diyebiliriz. İtalya'daki diğer kamp alanlarıyla karşılaştırırsak çok büyük sayılmaz. Anlatmaya oyun parkından başlayalım. Küçük ama çok eğlenceli bir alan burası. Çocuklar için çok keyifli. Yanlış anlaşılmasın. Ben sadece daha iyi anlatabilmek için deniyorum. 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 Evet, kesinlikle çok eğlenceli. Karavanların olduğu alanın arkasında çadırlar için ayrı bir alan var. Burası çok daha doğal bir ortam. Çadırla bu alanda adeta ormanın ortasında free camp yapıyormuşsunuz gibi konaklayabilirsiniz.
Yine karavanların hemen karşısında bir tenis kortu var. Akşam üzeri hava serinleyince burada antrenman yapılıyor. İzlemesi de çok keyifli oluyor. Kamp alanında resepsiyonun arkasında büyük bir salon var. Biz masa tenisi oynarken Uras ortalarda görünmüyor farkındaysanız. Çünkü bu salona bir sürü oyuncak koymuşlar. Uras oyuncaklara dalmış vakit geçirirken biz de kurallarını kendimizin belirlediği maçımıza devam ediyoruz. Arkasından da iddialı bir dart maçına başlıyoruz. Birkaç maç yaptık ve hepsini de kayda aldım. Tabii ki şu anda kazandığım maçı paylaşıyorum sizlerle. Sıra geldi bizim atasporumuz langırta. Langırtta ailece çok iyiyizdir. Bizi tanıyanlar bilir. Böyle üçümüz saatlerce cebimizdeki bütün parayı langırtta harcamışlığımız vardır. Aile içinde bazen kutlamaya, bazen de kavgaya neden olan milli bir meseledir bizim için langırt. Kapalı alandan çıkıp açık alan aktiviteleriyle devam edelim. Şu anda çocuk havuzunu görüyorsunuz. İlginç olan havuzdaki bu oyuncakların da kamp misafirleri tarafından kullanılabiliyor olması. Bir sürü şişme havuz oyuncağı var. Çok eğlenceliydi gerçekten. Büyük havuz da çok keyifli. Havuzun bir tarafının derinliği 1,40 iken diğer taraf 4 metre ve atlama tahtası var. Duşlar, tuvaletler, bulaşık yıkama alanları. Detaylı göstermeye gerek yok. Hepsi çok iyi. Ya aldığımız her ekmek çok güzel ya, baksana.
Evet. Ama buradan giderken ekmek götüreceğiz herhalde.
Ne kadar bu ekmek?
Ne kadardı? 1.90 galiba. Euro.
Lidl'dan mı aldık bunu?
Evet, 600 gram o ama. Yine küçükleri daha düşük fiyat tabii. Gramaja göre.
Ağır zaten. Allah, ekmekler tavaya sığmadı.
Bayağı büyük bir ekmekti o.
Halledeceğiz. Uras hadi anneciğim in aşağıya artık.
Burası hadi gel.
Kahvaltı hazır olmak üzere.
Kahvaltı tabağını alıyorum. Başka? Buradan gidecek bir şey mi?
Şu an orada başka yok.
Burası sofraya geçiyoruz hadi.
Kahvaltıda babam bakın orada. Gerçekten kahvaltıda sadece tabak kullanıyor.
<laughs> Ne diyor? Kahvaltıda sadece tabak mı kullanılıyor diyor.
Uras'tan yine dahiyane fikirler.
<laughs> Hadi gel o zaman, tabakları koyduk gel. Onu nereye götürdün?
Neyi?
Tavayı.
Buraya. İstiyor musun?
Bandırırız onu. Sucuk. Bitiyor sucuklarımız. Bir daha alamayacağız dönene kadar.
Şunu dökeyim o zaman.
Dök.
<laughs> Şu motokaravanlar gidince parkın önünde tamamen açıldı. Uras oynarken görebileceğiz buradan kimse gelmezse.
Evet. Bir de çok fazla ülke çeşitliliği var. Yanımızda Fransız, karşımızda Alman, İsviçre, İspanya, en sağda yine Alman var.
Şu AG ile başlayan İsviçre.
Hı hı.
Onların sadece öyle işareti mi var?
Herhalde. Öyle gördüm ben.
Ciao Alberobello. <laughs> Çok güzel ya. Çok değişik bir atmosfer. The City of Trulli, Alberobello, Trulli şehri. Buranın enteresan bir hikayesi var. 15. yüzyılda Napoli kralı buradan çok yüksek miktarda vergi alıyormuş buradaki evlerden, halktan. Onları zor durumda bırakacak kadar. Buradaki halk da ya da işte burayı yöneten kişi ise her neyse o günkü yapıda dahiyane bir fikir gelmiş akıllarına. Ve binaları birazdan yakından da göstereceğim. Hiç harç kullanmadan sadece taşları birbiri üzerine yığarak yapmışlar. Böylelikle denetim günlerinde, yani vergi için kontrole gelindiğinde evlerini yıkıyorlarmış ve gittiklerinde evlerini tekrar inşa ediyorlarmış ve bu şekilde vergi vermekten kurtulmuşlar. Çok enteresan, gerçekten çok enteresan. Birazdan yakından bakınca zaten nasıl o taşların dizildiği ve harçsız bir şekilde bir arada durduğunu anlayabileceksiniz. Ama herhalde o zaman depremden korkmuyorlarmış.
Ama 1797 yılından sonra Alberobello kendisi bağımsız bir bölge haline gelmiş ve o günden sonra artık taşları harçlarla birleştirmişler. O eski sadece taşların üst üste durduğu yapılar yok şu anda anladığım kadarıyla. Taşlara yakınlaşsana bir, böyle geniş geniş taşları üst üste dizerek çatılarını yapmışlar. <laughs> Bize çadırı toplamak zor geliyor. Adamlar bunları yıkıp tekrar yapıyorlarmış. <laughs> Bu arada bu bulunduğumuz bölgenin adı Aya Piccola. Burada 400 tane kadar trulli evi var. En turistik merkez burası. İşte restoranlar, barlar, hatta konaklamak için otel olarak kullanılan trulli evleri de var. Düşünsenize, bir zamanlar çaresizlikten yapılan ve zor şartlarda yaşanan bu kasaba birkaç yüzyıl sonra dünyanın her yerinden insanların görmek için geldiği bir masal şehrine dönüşüyor. İtria Vadisi boyunca her yerde irili ufaklı trulli evleri görebiliyorsunuz. Bu evlerin en yoğun olduğu yer ise Alberobello. Bu tarihi merkezin dışında Alberobello'luların yaşadığı nüfusu yaklaşık 10.000 olan modern bir şehir var. Bu yapıların ismi Trullo. Çoğul anlamda kullanılan Trulli ise bu tarihi merkezin de ismi ve 1996 yılında UNESCO Dünya Mirası olarak belirlenmiş. Bu masalsı evlerin her birinde su depolamak için bir sarnıç ve şömine bulunuyormuş. Yapıları itibariyle evlerin içi yaz boyunca çok serin oluyormuş. Ancak kışın çabuk ısınmazmış. Şu anda birçok ev hediyelik eşya satan dükkanlara, sanat atölyelerine, restoranlara, butik otellere çevrilmiş olarak hizmet veriyor. Diyebiliriz ki yıllar önce ataları epey zahmet çekmiş ama torunları şu anda meyvesini topluyor. Yolunuz bu tarafa düşerse Alberobello'yu mutlaka görün. Hayat geçip giderken hafızalarımızda sadece beton bloklar değil, ilginç hikayelerle dolu masal kasabaları da yer etsin. Bu camı topladıktan sonra üst kat tamam.
Alttan. Haydi bakalım.
Şöyle kampta.
Hoppa. Tabiri caizse biz pılımızı pırtımızı topladık ve yola düşüyoruz. Yolun bizi götürdüğü yerde bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.